Merhaba, merhaba. Ağustos ayı özeti videosuyla karşınızdayım. Ee, koca bir ay boyunca neler okudum, e, neler izlemedim, <laughs> onlardan bahsedeceğim. Ee, yine inanılmaz verimli bir ay olmuş benim için. Bir sürü çok güzel şey okudum. Bazılarını özellikle e, çok çok heyecanla tavsiye edeceğim size de. Hemen başlıyorum neler okuduğuma. Şimdi ayın başlarında yeni çıkan kitaplardan merak ettiklerimin hepsini aradan çıkardım. Yani hepsini asla çıkaramadım tabii ki, merak ettiğim bir milyon tane kitap var. Ama yeni çıkanlardan en azından okumak istediklerimi okudum. Bunların ilki Libera'dan çıkmış olan Benzersiz Kızım adlı kitap. Bu iki bin yirmi üçte aynı zamanda Booker'ın da shortlistinde yer alan bir kitaptı. Meksika doğumlu müthiş bir yazar olan Guadalupe Nettel sanırım yazarımızın adı. Kendisinin kaleme aldığı muhteşem bir kitap bu. İki tane kadını merkez alan, bu iki kadının paralel hikayesi üzerinden akıp giden bir metin. Ve kadınlardan biri böyle yan dairesinde yaşayan bir anne, yalnız yaşayan bir anne ve onun oğluyla ilgili sesler, gürültüler onları duymaya başlıyor. Onlarla bir etkileşime geçiyor. Diğer kadın karakter ise e, sorunlu bir hamilelik süreci geçiriyor ve daha sonrasında da bazı şeyler, bazı gelişmeler oluyor bu hamileliğin sonucunda. Fakat onlar artık biraz spoiler'a girdiği için onlardan bahsetmeyeyim. Fakat e, bu metin kadınlık üzerine, annelik kavramı üzerine, bir çocuğa ebeveynlik yapmak ya da ebeveynlik sırasında karşılaşılabilecek problemlere dair çok etkileyici, çok vurucu bir metin. Biraz sonlara doğru böyle didaktik bir yere doğru gidiyor dil olarak da. Çünkü böyle neredeyse sloganvari bir takım cümleler kuruyor kitap. Ama bunu zaten çok itinalı bir öyküyle burada söylediği, net bir biçimde artık finale doğru söylediği cümleleri çok itinalı bir dille, çok güzel bir öyküyle yazdığı için aslında böyle hem feminist yazını adına önemli bir metin hem de inanılmaz bir kadın hikayesi konu alan nefis bir roman bu. O yüzden bu ayın okuduğum en sevdiğim kitaplarından biri oldu. Bir diğer bu ayın bomba kitaplarından biri de Katrina Volkmer'in, Volkmer'in kitabı Randevu. Bunu asla telaffuz edemiyorum bu hanımefendinin adını. iki bin yirmide kaleme aldığı ve böyle bir iki yıl içinde de dünyada da yayılarak çok sevilen, ilgi gören bir kitap olan kitabı kendisinin. Burada da genç bir kadın bir doktora, Doktor Seligman adlı bir karakter, yani hiç görmediğimiz, duymadığımız birine bir derdi anlatıyor aslında. Bir varoluş problemini, varoluş sıkıntısını, hayata dair içinde bulunduğu sıkışmışlığı dile getiriyor. Bunu da hem bir cinsel kimlik meselesi üzerinden hem bulunduğu ülkenin tarihi ve sosyal geçmişini de arkasına alarak oldukça yoğun ve karmaşık bir dille aktarıyor. Almanya doğumlu bir yazar ve Almanya'da yaşamış ve orada üretmeye devam eden bir yazar. Fakat İngilizce kaleme alıyor bu kitabı. Aynı zamanda da böyle biraz Hitler üzerinden de ilginç dokunuşlarda bulunuyor. Fakat bunun da detayına dair bir şey söylemem doğru olmaz. Çünkü aslında bir e, seksüel fantezi nesnesi haline getirdiği için Hitler'e çok tepki çekiyor kitap. Ama aslında e, bu da bir örtük metafor bir çeşit. E, Hitler üzerinden aslında bütün Alman e, toplumunun e, sıkışmış öfkesini, e, kolaylıkla fitillenebilen e, yıkıcılığını, yok ediciliğini, hem kendine hem de e, eline sürdüğü her şeyi yok eden e, bir içgüdü, bir çeşit sorunlu bir öfke balonu gibi yorumluyor. Çok çok etkileyici bir metin, çok sarsıcı bir metin. Herkese göre olmayan bir metin. Şimdi onlardan birkaç tane daha anlatacağım. Biraz vurucu ve zor bir dili var. Bir de müthiş bir çeviri. Melek Memiş'in ellerine sağlık gerçekten. Tüm çıplaklığıyla, tüm gerçekliğiyle ve tüm sertliğiyle dilini olduğu gibi Türkçe'ye çevirmeye çalışmış anladığım kadarıyla. Biraz böyle tetikleyici unsurlar da içerebilir. Cinsel kimlik karmaşaları noktasında böyle kafa karıştırıcı yerlere de götürebilir sizi belki, bilmiyorum. Fakat bunu böyle açık bir kalp ve açık bir zihinle okumanızı öneririm. Çok sarsıcı, çok etkileyici bir metin. Çok vurucu anları var, çok tahrik edici ve zorlayıcı anları var. Ben bayıldım. Bir başka zorlayıcı ve kışkırtıcı metinde Marianne Angel'in Ayı adlı bu kitabı. Harfa'dan çıktı bu da geçtiğimiz ay. Bu da ortalığı birbirine katmış bir metin. yetmişli yılların ortasına bomba gibi düşmüş ve kadınların cinsel özgürlüğünü eline aldığı ve yani bu konuda da tüm dünyada ortalığın birbirine girdiği bir dönemde yine bir kadın yazar tarafından çok vurucu bir e, cinsellik baskısı ve e, keşfi hikayesi aynı zamanda. Bir araştırmacı kadın karakterimiz var. Bu böyle e, bir ölü ölmüş bir profesörün evine gidip oradaki metinleri e, tasnif etmeye başlıyor. Fakat bu gittiği evde, çiftlik evinde e, bir ayı kendisinin sorumluluğuna veriliyor. Bu ayıya bakması gerekiyor, bu ayıyla ilgilenmesi gerekiyor ve zaman içinde e, bu ayıyla arasında e, garip bir, daha doğrusu ayıyla arasında da değil çünkü ayı tabii ki e, hislerinden bahsedeceğimiz bir canlı olmadığı için bu ayıya karşı bir ilgisi ve merakı baş gösteriyor. Ee, bu da çok zorlayıcı bir metin. Ee, özellikle kışkırtıcı bir şekilde yazılmış. Yani özellikle insanların sinir uçlarına dokunmak için e, yazılmış bazı anları da olan bir metin. E, o yüzden hani bilmiyorum, bazı konularda tutucu bir tavrınız varsa ya da e, böyle cinsellik kaynaklı bazı metaforları anlamakta ya da yorumlamakta e, zorluk çekecek gibiyseniz e, hemen başlarında ortalarında bırakmanızı öneririm. Çünkü biraz sert yerlere doğru gidiyor. Fakat bütün e, bu metinde anlatılmak istenen şeyin tabii ki en vurucu ve bu kitabı da en önemli yapan şeylerden biri aslında kadın e, cinselliğinin hak ettiği özgür ortama kavuşabilmesi ya da e, bu cinsellik durumunun e, farklı eril kimliklerin bakış açısı illa e, şekilden şekle büründürülüp aslında toplumsal açıdan en uygun hale sokulmasının e, insanlarda yarattığı tahribatı da e, inceleyen ve onu takip eden bir metin. E, ben çok etkilenerek ve çok beğenerek okudum gerçekten bu kitabı da.
E, ayın bir diğer çok sevdiğim kitabı şuralarda bir yerlerde olacak. Evet, Bir Ada İcat Etmek. Alain Gillot'un e, bir kitabı. E, Fransalı bir yazar ve çok çok iyi bir şekilde kaleme aldığı nefis bir metni. E, bu da bir evlat kaybıyla sınanan e, bir baba ve annenin aslında e, küçük bir yaştaki yedi yaşındaki oğullarını kaybetmesi üzerine yaşadıklarını konu alıyor. E, bir baba karakterinin e, bakış açısı üzerinden e, ilerliyoruz. E, Çin'de bir şantiyedeyken haberi alıyor ve e, evlerine geliyor. Burada yas süreci başlıyor ve çocuğuna e, hayattayken söz verdiği bir ada tatiline e, beraberce bu çocuğun hayaletiyle birlikte çıkmasıyla devam ediyor babanın. E, oldukça sert ve yıpratıcı bir metin. Yas üzerine özellikle e, yıkıcı, vurucu e, ve biraz aslında yas süreci de yaşamış insanlarla bağ kurabilen de bir yanı olan, son derece metanetli, son derece insana alan açan bir metin. Finalinde vardığı nokta ve eklediği rahatlatıcı his nedeniyle de bir başka sevdim bu kitabı gerçekten. Biraz zor ve üzücü bir metin ama dediğim gibi metanetli tavrıyla da sizi kucaklıyor. Gerçekten çok sevdim. Bunu kitap kulübümüzün de kitabı yaptık aynı zamanda. İzmirli kız arkadaşlarımla birlikte okuduk. Buradan onlara da sevgiler. Çok güzel bir toplantıydı. Ve çok zevkle okuyacağımı düşündüğüm ve yani etrafında bir yıldır çok büyük bir hype dönen bir kitabı okudum. Ve biraz hayal kırıklığına uğradım. Bora Chang'ın Lanetli Tavşan adlı kitabı. <laughs> Bir öykü kitabı bu. Çok da güzel öyküler var gerçekten. Çok tedirgin edici, sinir bozucu, yani adıyla müsemma bir tekinsizliği olan öyküler var içinde. Özellikle ilk iki üç öyküyü bayağı sevdim. Kitaba adını veren öykü özellikle yani favorim oldu. Çok tatlı, çok güzel, çok karanlık ve çok korkunç. E, metnin geri kalanında da sevdiğim bir sürü şey oldu ama öyküler böyle gittikçe zayıflayarak ilerledi benim için. Ve açıkçası iki üç öykü dışında da çok bayıldığım öyküler e, olduğunu söyleyemem. Hatta yer yer biraz osur osur ipedisi <laughs> öyküler de var yani, ne yalan söyleyeyim. E, korku, gerilim e, türünde öyküler okumayı sevenler için tabii ki çok doyurucu, çok zevkli bir e, okuma tecrübesi olabilir. E, yani ben benim de çok bayıldığım bir tür olmadığı için e, bu konunun doğru adresi değilim. Fakat e, yani böyle etrafında dönen fırtına kadar da müthiş bir metin değil ya, ne bileyim, öyle çok aman aman bir tarafı yok. Yine de zevkle okudum. Ve uzun zamandır tanışmayı beklediğim bir yazar Nora Lang. Kendisinin otobiyografik bir anı kitabı aslında, bir çeşit anlatısı olan çocukluk defterlerini okudum. Bu da Can'dan geçtiğimiz ay yayınlandı. Bayıldım yani, harika bir anı kitabı. Zaten çok seviyorum böyle kitapları. Burada da sık sık bahsediyorum. Bu da böyle beş kız kardeşten oluşan bir ailenin hikayesini anlatıyor aslında. Bu beş kız kardeşten biri Nora Lang ve o hem kız kardeşlerinin hem annesinin babasının acı dolu hikayesini ve böyle kayıpların birbiri ardına eklenmesiyle ilerleyen E, çocukluk anılarını okuyoruz aslında. Böyle çeşitli bölümlerden oluşuyor zaten, toplam seksen küsür ya da seksene yakın bölümden oluşuyor. Ve çok rahat okuması, fakat böyle içinde gezindiğimiz bir ne bileyim fotoğraf albümü gibi de bir yanı var. Çok güçlü bir dili var aynı zamanda yazarın. E, diğer iki kitabı var Everest'ten yayınlanmış olan. Onları da merakla e, okumayı bekliyorum. Ben çok sevdim kendisini. Bir süredir okumayı beklediğim bir diğer kitabı Ayşem Oku'dan bu ay böyle bir övünce ben de yazarın bir başka kitabına e, aşinaydım. Bunu da okumak istedim bu ay. Bıldırcın Karı, Dağ Günlükleri alt başlığıyla Paolo Cornetti'nin bir kitabı. Bu da böyle son derece tatlı, güzel bir doğa ortamına, bir karla kaplı bir atmosfere, bir kasabaya bizi götüren ve o kasabanın içinde de gezindiren, o kasabadaki olaylara ana karakterimiz üzerinden eşlik ettiren atmosferik bir metin aslında. Biraz ağır ilerleyen, duygulara yönelik ya da doğaya yönelik, işte doğada görünen canlılara ve onlara dair hislere yönelik bir metin. E, çok güzel okunuyor, çok güzel akıp gidiyor ama hani böyle dev bir etki yaratmadı bende ama çok güzel bir his. Özellikle bu sımsıcak yaz günlerinde e, tatlı bir esinti oldu benim için. O yüzden bunu da zevkle okudum. Paul Auster'ın bir kısa öyküsüyle devam edeyim. Bunu e, kitap kutu açma e, videosunda çocuk kitabı demişiz Saime'yle ama çocuk kitabıyla alakası yok. E, New York Times galiba yanılmıyorsam, aynen. E, Paul Auster'dan bir Noel hikayesi istiyor. Paul Auster da bu işlerden ben hiç anlamam, Allah aşkına beni salın diyor. Fakat ısrar edince e, ekip Paul Auster da aslında evinin yakındaki bir dükkanda çalışan bir kişinin anlattığı bir öyküden yola çıkarak e, bu kitabı konu alıyor. Önemli ölçüde bu öykü o kişinin anlattığı gerçek e, öyküye dayanıyormuş aslında. Çok sıcak, sevimli, e, tatlı bir öykü. Paul Auster'ın dilini, kalemini çok seviyorum zaten. E, her ayda bir Auster okumak istiyorum. Bu küçücük bir e, lezzet de iki kitabın arasına sıkıştırdım ama okumaya devam edeceğim Auster'ları. E, bu arada kitabın adını hiç söylemedim. Auggie e, Wren'in Noel Hikayesi adını taşıyan bir öyküsüydü kendisinin. E, ve yine böyle bazı kısa metinler okudum. Mesela Jonas Mekas'ın e, yeni çıkan bir kitabı yine e, Manuel Bir Daktiloya Ağıt. E, bu tam olarak adıyla müsemma bir kitap. Çok üretken bir yazarın aslında emektar daktilosuna vedasını içeren ve o daktiloyla yazdığı şeyleri de anlatan, bir yandan yeni romanını kaleme alırken o romandan nasıl kaçtığını ve o daktiloya ağıt yakmak için o romanı birazcık es geçtiğini anlatan bir metin. Aslında ben de hani bir şeyler yazıp çizen bir insan olarak böyle yazma tecrübesini ve yazma yavaşlığının içine ne gibi farklı düşünceler eklenip de o yazma sürecinin bölündüğünü bildiğim için bu metni okumak ayrıca eğlenceliydi. Çünkü tam da böyle bir durumu anlatıyor aslında. Ama Jonas Mekas'ın dili o kadar güzel ve eğlenceli ki çok su gibi akıp gidiyor gerçekten. Sevdim bu kitabı da bayağı.
Bir de Pessoa'nın e, çeşitli metinlerinden oluşan bir çeşit örtük röportaj kitabı gibi olan Kalp Düşünebilseydi Atmaktan Vazgeçerdi e, başlığıyla Yılmaz Şener'in yayına hazırladığı bir derleme metin okudum bu ay. E, bu da böyle aslında aforizmalar gibi, e, işte sanki Pessoa'yla işte bir röportaj yapılmış, bazı sorular sormuş da Pessoa'nın metinlerinden de bu sorulara cevaplar derlenmiş gibi bir metindi. Yani geçen ayda okumuştum Pessoa'nın çeşitli kitaplarından bazı pasajlar. Bu ayda okumaya devam ettim. Her ay bir Pessoa esintisi olsun istiyorum hayatımda. Bu önümüzdeki birkaç ayda böyle geçecek gibi. Bakalım. Ee, yine geçen ay okuduğum Gündüz Vasaf'ın bu ayda Boğaziçi'nde Balık adlı metnini okudum. Bu böyle aslında İstanbul ve balıkların tarihi ve balıkların İstanbul içinde bulunduğu coğrafyalar ve onların hikayeleri üzerinden giden, hem tarihin tozlu sayfalarında bizi gezindiren hem de şiirsel bir dile yer yer geçişte bulunduğumuz, aynı zamanda da dünya resim tarihinden çeşitli balık motiflerinin, balık resimlerinin de bu metinlerin yanında akıp gittiği böyle güzel tatlı bir okuma tecrübesi, okuma ve izleme tecrübesiydi benim için. Böyle hem İstanbul ve balık üst başlığına bir merakı olanlar için eğlenceli ve ilginç bir metin olabilecek, hem de böyle bir şeyin yanında özellikle keyifle okunabilecek bir metindi bu da. Ve ayın tek yerli kitabı mı bu ya? Ha, Gündüz Vasaf'la birlikte evet öyle galiba. Çok sevdiğim Cahide Birgül'ün ikinci romanı olan Geceye Uyananları okudum bir de. Bu ayın son günlerine eşlik etti. Muhteşem bir kitap daha. Cahide Birgül'ün ilk romanı doksan sekizde kaleme aldığı Gölgeler Çekildiğinde ve bu kitaptan sonra kaleme aldığı Ah Tutku Beni Öldürür Müsün romanlarını geçtiğimiz yıl çeşitli aylarda okumuştum ve çok sevmiştim. Ee, bu romanı ve Eflatun Kozak almıştı bir tek. Eflatun Kozak aldı artık geriye. Bunu da okudum çünkü. Bu da ikinci kitabıydı. Bu bahsettiğim iki kitabın arasında yazdığı bir romandı. Kendisi e, iki bin dokuz ya da iki bin onda yanılmıyorsam hayatını kaybetmiş bir yazar. Fakat çok çok yetkin ve nefis bir kalemi var gerçekten. Kitapları çok büyük bir zevkle okunuyor. E, henüz tanışmamış olanlara gerçekten öneririm. Böyle biraz suç hikayesi, polisiye bir şey okumak istiyorsanız Ah Tutku Beni Öldürür Müsün? Daha yoğun, böyle buram buram edebiyat dolu bir e, kırık kalp aşk hikayesi okumak istiyorsanız Gölgeler Çekildiğinde yi öneririm. E, bu da böyle biraz sorunlu bir kardeşlik hikayesine konu alan, paramparça bir ailenin e, suça bulanmış, bir yandan da doksanlı yılların politik atmosferine de sırtını biraz yaslamış e, bir metni, e, aynı zamanda böyle kadınların kendi cinsel özgürlüğünü ele almasıyla ilgili bir yerden e, bizi yakalarken bir başka yerden de e, bir suç e, grubunun bir parçası olan abisinin de hikayesi iki kanaldan akıyor. Zaten bir abi bir kız kardeş üzerinden e, akıp gidiyor e, kitap. Bir onun P O V'si bir onun P O V'si şeklinde okuyoruz. E, bir de ikisinin e, engelli bir kardeşi var, e, Memo adlı. Onun da bakımını üstlenmiş bir kardeş. E, anne babaları Babasının kayıplarının da eklenmesiyle işin içine işler iyice zorlu bir hale geliyor ve son derece karanlık bir finale doğru ilerliyorlar. Ben çok çok sevdim dediğim gibi. Çünkü çok itinalı bir dili var Cahide Birgül'ün. Böyle karakterleri ele alış biçimi, onların iç dünyasındaki kırılganlıkları resmetme biçimi o kadar güçlü ki bu kitapta da beni bu çok vurdu galiba. Bir de Meltem Gürle'nin romanın başında böyle çok güzel bir ön sözü var. Bizi romanda neyin beklediğini anlattığı. Bir iki böyle minnacık spoilerımsı an var. O tadınızı çok kaçırmasın. Çok büyük bir spoiler değil. O yüzden bu Meltem Gürle'nin metninin üstüne okumakta ayrı bir zevk verdi. Bu kitabı da. Ee, ve Unutulmuş Kadın Ressamlar adlı aslında bin dokuz yüzlerin başlarında yazılmış Walter Shaw Sparrow tarafından e, kaleme alınmış. E, aslında bir araştırma metni, bir inceleme metni. Aynı zamanda da bu e, kadın ressamların e, işlerinin de içinde yer aldığı, böyle bol bol resimlerin de araya girdiği ve Avrupa'daki özellikle e, ilk dönem kadın ressamların işlerinin e, nasıl üretildiğini, işte o dönemki ülkelerin atmosferinde sanat ortamlarının nasıl olduğu, bu kadınların nasıl bu ortamlarda kendine yer bulabildiklerini anlatan e, ve döneminde de sanırım İngiliz Kraliçesi'ne e, yazılmış, ona anlatılmak için e, meydana getirilmiş bir kitap. E, Holden'den yayınlanmış vakti zamanında. Böyle elime geçti ve okudum, çok zevkle okudum ve inceledim. Aslında böyle resim öğrencileri için ya da resme ilgi duyanlar için çok çok daha e, ilginç bir metin. Aslında neredeyse e, bir ders metni, bir çalışma metni gibi de olabilecek bir metin. Ama böyle zevkle okunan bir kurgu dışı metin oldu bu ay benim için. Ve birkaç tane çocuk kitabı. E, bir tanesi Bitlerimi Geri Verin. <laughs> Pierre Eli Frey'nin bir kitabı. Çok çok tatlı ve sevimli bir kitaptı bu. Aslında bitlenen bir çocuğun bitlerine bir noktada veda edebilmesi <laughs> üzerine kurulu. Son derece esprili, tatlı, komik, eğlenceli bir metindi. Zaten böyle de metinler kaleme alan ve çizimler yapan bir karikatür, karikatüristmiş aynı zamanda Pierre Bey. Ben çok zevkle okudum ve bir bestseller Audrey Penn'in Avucundaki Öpücük adlı çocuk kitabı. Bu bir seriye de dönüşmüş sonrasında. Özellikle okul ve eğitim hayatına başlamak üzere olan çocukların biraz anneden kopması, aileden çıkabilmesi ve başka bir ortama girebilmesi için yardımcı bir metinmiş bu aynı zamanda. Çünkü bir anne ve çocuk, sincap mıydı bu karakterler? Hatırlayamıyorum ama sincap olsa gerek yani hani şurada da gördüğümüz şekilde. Ee, çocuğunun avucunun içini öpüp hani nereye giderse gitsin bu öpücük onunla birlikte yola devam edecek zaten hissini anlatan. Dolayısıyla aslında ailemizin, annemizin ya da sevdiklerimizin hep bizimle birlikte dolaşmaya devam ettiği, fiziksel bir bağlantımız olmasa da içimizde yaşayıp gitmeye iyi sürdürdüklerini anlatan, bunu çocuklara ifade etmeye çalışan çok tatlı bir metindi. Ve bir diğer metin son derece de tartışmalı bir kitapmış bu. Wolf Erl, Erlrush, Er, Erpler, Bilmiyorum nasıl okunuyor acaba. Ördek, Ölüm ve Lale. E, bu da hep kitaptan vakti zamanında yayınlanmış bir e, çocuk kitabı mı desem, aslında artık yetişkinler için yapılmış bir çocuk kitabı mı desem, e, ölüm karakterinin bir bedene, e, bir kuru kafalı bedene üstelik gelerek e, bir ördekle yollarının kesişmesi üzerine ve bir laleyle de aynı zamanda e, çocuklara biraz ölümü, kaybı tarif etmeye çalışan, bu hayattan gitme tecrübesinin neye benzediğini anlatmaya çalışan bir hayli etkileyici bir metin. Aynı zamanda ölümle hayatın nasıl iç içe geçtiğini, canlılıkla cansızlığın nasıl burun buruna olduğunu ve ikisinin aslında bütün bu karanlığın ardında ne kadar pozitif bir yerde de durabildiğini, çünkü hayatın döngüsünün tam olarak da buna hizmet ettiğini anlatmaya çalışan çok etkileyici ve çok değerli bir metindi. Yani en sevdiğim çocuk kitaplarından, çocuk kitabı gibi yazılmış kitaplardan biri oldu bu da benim için. Aslında yine bu ay okumaya başladım ama e, henüz tamamlamadığım iki kitap daha var. Biri Alasdair Gray'in Zavallılar adlı kitabı. Bir diğeri de Philip Claudel'in e, Bay Lee ve Torunu adlı metni. E, Zavallıları bitirmek üzereyim. iki üç gün sonra da Venedik Film Festivali'nde e, kitaptan uyarlanmış olan Yorgos Lanthimos imzalı Poor Things filmini izleyeceğim aslında. O yüzden okumaya başladım ama böyle bir yüz sayfası falan kaldı. Bunu tamamlayamadım. Ama nefis bir kitap. Yani piyasada şu an baskısı bulunmuyor ama e, yani bulup okumanızı çok öneririm. Ondan gelecek ay bahsederim. Zaten tek başına da bir video çekeceğim film ve kitap e, üzerine. Ağustos ayında okuduklarım bu ikisi dışında yani bunlar da bu şekilde e, çok tatlı kitaplardı. Yani güzel bir ay oldu benim için. Fakat keşke izleme tecrübesi açısından da böyle bir ay olsaydı. Yani neredeyse hiçbir şey izlemedim. yedi numaranın son sezonunu e, tamamladım. Son bölümlerini izledim. Çok ucu açık ve saçma sapan finalini izledim. Tekrar hatırladım. Ve yine sinir oldum bittiğine. E, ve bir de And Just Like That'i izledim bütün bir ay boyunca. Sex and the City'nin uzantı dizisi biliyorsunuz ki ikinci sezonuna geldi. Vallahi keyifle izledim biliyor musunuz? Çok sevdim. Ben çok eğlendim izlemesi. Çok zevkliydi. E, eski Sex and the City sezonları tadı aldım. Özellikle de eski karakterlerin geri dönüşüyle de beraber herhalde. E, yani bu dizi biliyoruz yani ayrıcalıklı, işte varlıklı bir takım e, kadınların e, New York'un göbeğindeki serzenişleri yani aslında ama e, bambaşka bir yerden özellikle çeşitlilik konusunda e, böyle yeni bir pencere açtı bu seri. O yüzden seviyorum yani çok da zevkle izleniyor bir de. E, tüm klişelerine ve tüm saçma sapanlığına rağmen. E, tatlıydı. Daha başka da doğru düzgün bir şey izlemedim aslına bakarsanız. Yani pek not almamışım izlediğim şeyleri de. E, fakat zaten e, yarın Venedik'e gidiyorum. E, Venedik Film Festivali başlıyor. Orada bir sürü film izleyeceğim.
E, oradan vloglar gelir artık. E, Eylül ayında da neler okuyacağım, neler izleyeceğim bakalım. E, Eylül ayı videosunda ve aradaki diğer videolarda görüşürüz. Siz koca Ağustos ayı boyunca neler okudunuz? Yazınız nasıl geçti? Bu berbat sıcaklarda okuyabildiniz mi? Ben geçtiğimiz yazda bol bol okuyabilmiştim. Bu yaz da bolca okuyabildim. Genelde yazın okuma oranı düşüyor. İnsanlar biraz yavaşlıyor sıcaklardan ama benim için fena değildi. Sizin için nasıldı? Neler okudunuz, neler izlediniz? Yorumlarda e, okuyorum hepsini. Hiç merak etmeyin. E, cevap yazamıyorum her şeye ama hepsini okuyorum ve çok eğleniyorum okurken de. E, siz de paylaşırsanız sevinirim. Tavsiye edebileceğiniz şeyler olursa bakarım. Böyleyken böyle. Görüşmek üzere. Bunlar arasında ilginizi çekenler oldu mu bu arada? Onları da yazarsanız mutlu olurum. Bay bay.